Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün 7. sınıf 1. ünite Güneş Sistemi ve Ötesi konusuna başlıyoruz. Bu bölümümüzü, bu ünitemizi 3 bölüme ayırdık. Birinci bölümümüz uzay teknolojileri. Uzay teknolojilerini hız kesmeden uzaktaki öğretmen farkıyla öğreneceksiniz şimdi. Evet, konumuza hızla başlayalım. Uzay teknolojileri nedir arkadaşlar? İlk önce astronominin ne olduğunu, gök biliminin ne olduğunu öğrenelim. Gök cisimlerinin uzaydaki durumlarını ve hareketlerini inceleyen bilim dalına gök bilimi, diğer adıyla astronomi adını veriyoruz. Gök cisimleri neler? Yıldızlar, gezegenler, ondan sonra diğer galaksiler, bu asteroidler, meteorlar, bunların hepsini astronomi yani gök bilimi inceliyor. Bu alanda çalışan kişilere gök bilimci ya da astronom adı veriyoruz. Mesela bu kişi kendince amatör bir şekilde astronomluk yapıyor. Ne yapıyor? Gökyüzünü yani uzayı inceliyor arkadaşlar. Gökbilimcilerin çalışma alanları uzaydır. Çünkü yani uzaydaki cisimleri inceleyeceğiz. Uzaya da dünya atmosferinin dışında gök cisimleri içine alan sonsuz boşluk olarak söylüyoruz. Yani dünya dışında kalan her şey uzay oluyor aslında. Görüyorsunuz gezegenleri içine almış uzay, galaksileri içine almış, yıldızları içine almış, asteroidleri, meteorları içine almış. Çok büyük, uçsuz bucaksız bir sonsuz bu uzay. Uzayla dünyada birleşince evren adını veriyoruz. Daha sonra da öğreneceğiz. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlayan, uzayda yapılan araştırma verileriyle sonuçlarını veya farklı uydu ve gezegenlerden elde edilen örnekleri dünyamıza ulaştıran teknolojiye uzay teknolojisi diyoruz. Yani belli araçlarla, şimdi bu araçların hepsini ben size teker teker anlatacağım. Belli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlıyor bu teknoloji. Orada araştırmalar yapıyor, yani uzayda araştırmalar yapıyor. Bu verileri de dünyaya geri gönderebiliyor. Farklı uydu ve gezegenlerden. Uydu nedir? Mesela dünyanın doğal uydusu Ay'dır. Diğer bir gezegen Mars'tır. Burada elde edilen örnekleri dünyamıza ulaştıran teknolojiye uzay teknolojisi diyoruz. Bu araçlara, uzaya gönderilen araçlara da uzay araçları diyoruz. Bu uzay araçlarının birincisi roketler arkadaşlar. Roketler en basit şekliyle o F-16'larda ya da savaş uçaklarında da var roketler ya da askeri amaçla da kullanılıyor ama bu roketler bilimsel amaçlı, keşif amaçlı kullanıyor. Uzaya çıkabilmek için kullanılan hava araçlarına biz roket diyoruz. Görüyorsunuz burada bir roket var. Bu roket çok güçlü itme kuvvetiyle dünyadan ayrılıyor. Diğer hava araçlarından farklı olarak dikkat ediyorsunuz, roketle havaya çıkan bir şey. Fakat diğer hava araçlarından farklı olarak roketlerin uzaya çıkabilmesi için ortamda hava bulunmasına gerek yoktur. Sebebi nedir? Çünkü roketlerin içerisinde bulunan yakıtı yakmaları için gereken oksijen devasa yakıt tanklarının içerisindedir. Yani normalde bir uçak havada uçarken yakıt kullanıyor. Yakıtla beraber havadaki oksijeni de kullanıyor. Çünkü o yakıtı yakabilmesi için havadaki oksijene ihtiyacı var. Fakat roketlerin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bunun sebebi de yanlarında yakıt tankını taşımaları. Bakın okla gösterdiğim şey bu roketin yakıt tankı olacak. Uzay mekiğini uzaya çıkarmak için bu roketler ve yakıt tankları beraber yakıtı yakıp mekiği uzaya çıkarıyorlar. Nasıl çalışıyor bu roketler arkadaşlar? İçerisinde bulunan yakıtı oksijen ile yakarak yüksek basınçlı bir gaz oluşturuyorlar. Bu gazda arkasına doğru, arkasında bir gaz var. Yüksek basınçlı bir gaz var. Şurada görüyorsunuz. Bu gazda çok büyük bir itme kuvveti uyguluyor. Bu itme kuvveti de yer çekimini yenebilecek büyüklükte oluyor. Böylece yukarıya doğru çıkıyor. Yer çekimini yeniyor ve uzaya doğru yükselmeye başlıyor. İnsanları uzaya çıkarmak ve geri getirmek amacıyla tasarlanan uzay araçlarına uzay mekiği denir. Bunun dikkat edin arkadaşlar. Uzaya çıkarıyorsun ve uzaydan geri getiriyorsun. Yani bu tekrar tekrar kullanılabilen bir uzay aracı olması lazım. Görüyorsunuz mesela uzaya gitmiş bir uzay aracı tekrar yere inecek. Bu bir uzay mekiği oluyor arkadaşlar. Kısmen de uçağa benziyor. Uzay mekikleri dışında uzay boşluğunda veri toplamak ve analiz yapmak için kullanılan uzay araçlarına da uzay sondası diyoruz. Uzay sondasının diğer uzay araçlarından farkı şu: içinde herhangi bir insan olmaması. Bir gezegenin yörüngesine ne yapmışız? Bir uydu göndermişiz ve bu uydu oradaki gezegenden bilgiler toplayıp şuradaki antenleri yardımıyla, buradaki şurada okla gösteriyorum, antenleri yardımıyla dünyaya bilgileri gönderiyor arkadaşlar. Böylece o gezegen hakkında bilgi toplamış oluyoruz biz. Yalnız diğer uzay araçlarından farklı olarak yine belirtiyorum. Bunların insan içinde insan yok. Robot da değiller ama uzayda dolanıyorlar. Mesela Voyager, Cassini 1 and New Horizons bilinen uzay sondalarıdır. Voyager bu işte. Voyager ne yapıyor? Uzayda veri toplayıp dünyaya gönderiyor. Bu New Horizons, bu da uzayda veri toplayıp dünyaya gönderiyor. Cassini 1 de bu gezegenin yörüngesine yerleştirilmiş o gezegen hakkında bize bilgiler gönderiyor arkadaşlar. Bu uzay sondalarının üzerindeki antenler radyo dalgalarıyla ne yapıyor? Dünyaya veri gönderiyorlar. Uzaydan veri gönderiyorlar. Uzayda belirli bir yörüngede dolanan uzay çalışmalarının yönetildiği yer uzay istasyonudur. Uzay istasyonları aynı zamanda uzay üssü olarak da bilinir. Duymuşsunuz illaki bilim kurgu filmlerinde uzay üssü diye geçer. Bu uzay istasyonlarında astronotlar ya da kozmonotlar giderler oralarda uzayla ilgili çalışmalar yaparlar ve orada yerinde çalışmayı yürütürler böylece. Bu kısım, buralara uzay istasyonu diyoruz. Hatta mekik orada durup ara istasyon bile olarak bile kullanabilir. Bu uzay istasyonlarından en bilineni ISS yani Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Amerika ve Avrupa burada ortak çalışırlar. Ve Çin'in ileride yapmayı düşündüğü, kurmayı düşündüğü uzay istasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Yani uzay istasyonlarına insanlar gidiyor, bağlanıyor. Orada çalışmalarını uzaydan, uzayla ilgili çalışmalarını uzaydan yürütüyorlar arkadaşlar. Yapay uydular nedir? Yapay uydudan önce doğal uydunun ne olduğuna bakalım. Dünyanın doğal uydusu nedir? Ay'dır. Bir gezegenin ya da başka bir gök cisminin etrafında belirli bir yörüngede dolanan nesnelere uydu denir. Bizim doğal uydumuz Ay'dır. Bizim yörüngemizde etrafımıza dolanır bu uydu. Yani bu ay etrafımıza dolanır. Yani biz etrafımıza dolanacak bir şey gönderirsek o ne olur? Bizim yapay uydumuz olur. Görüyorsunuz bir uydu ben gezegenin etrafına göndermişim. O yörüngeyi tutturmuşum. Ben yaptığım için, insan yapımı olduğu için bu uydu yapay uydu oluyor. İnsan yapımı nesneler ise yapay uydu adı veriliyor. Yapay uydular bilimsel araştırmalar, haberleşme, harita ve konumlama diğer adı GPS, meteoroloji, doğal kaynakların izlenmesi ve savunma sistemleri gibi farklı amaçlarla kullanılabilirler arkadaşlar yapay uydular. Askeri, bilimsel ve haberleşme amacıyla dünya yörüngesine yerleştirilen yapay uyduların ilki 4 Ekim 1957 yılında Rusya tarafından uzaya fırlatılmıştır. Yani 4 Ekim 1957 yılında bizim uzaya çıkan dünyalılar tarafından uzaya gönderilen ilk uydumuz Rusya tarafından gönderilmiştir ve 4 Ekim 1957 yılında gönderilmiştir. Gönderilen uydu budur. Adı da Sputnik 1'dir. Gözlem amaçlı gönderilmiştir arkadaşlar. Askeri amaçlı gönderilmiştir. Bundan önce dünyanın etrafında o zaman herhangi bir cisim yok. Şimdi teker teker Türkiye'nin uydularını inceleyelim. Türkiye'nin farklı amaçlara göre hali hazırda görev yapan ve görev süresini tamamlamış birden çok uydusu bulunmaktadır. Yani bir tane uydumuz yok. Bayağı bir uydumuz var. Bunlardan ilki, bunları sınıflandırırsak türksat uydularıdır. TürkSat'ı biliyorsunuz televizyonla özdeşleştirebilirsiniz, internetle özdeşleştirebilirsiniz kablonetli aracılığıyla. Demek ki bu iletişim ve haberleşme için bir kullanılan bir uydu olmalı. O mantıkla yürütebilirsiniz. Kablonet internete bağlıyor size. Onun kablo sesi var. Telefon görüşmelerini yapıyorsunuz. Televizyonda haberleri veriyor size. TürkSat'ta. O zaman Kablo TV'den bahsediyorum. O da haberleri veriyor zaman haberleşme ve iletişim amaçlı kullanıyor bunlar. türksat 1A, türksat 1B, türksat 1C, türksat 2A, 3A, 4A, 4B olarak toplamda 7 tane türksat uydusu bulunuyor. Bunlardan sadece 3A, 4A ve 4B aktif olarak görev yapıyor. Diğerleri görev süresini doldurmuş ve çalışmıyorlar. Artık aktif değil, pasif durumdalar.
TürkSat'ın işaretini hatırlıyorsunuzdur. Yörüngemizde TürkSat uydularımız bu şekilde dolanıyorlar arkadaşlar. Diğer uydumuz nedir? TürkSat uydularından sonra ikincisi tübitak uydularıdır. Tübitak biliyorsunuz bilimsel araştırma yapan bir kurum. O zaman bunların da bilimle alakalı bir durumu olmalı. Yer gözlem amaçlı kullanılan uydular yapıyorlar bunlar. Göktürk 1, Göktürk 2, bilsat ve rasat olarak toplamda 4 tane bizim tübitak uydumuz var. Bu uydulardan bilsat ve rasat görev süresini tamamladılar. Fakat hala çalışabiliyorlar. Yani aktif olarak çalışmaya devam ediyorlar. Göktürk 1 ve Göktürk 2 zaten yakın zamanlarda atılmış uydularımız. 4 tane de tübitak uydumuz var. Bir de son olarak teknoloji ile uzay araştırma arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. Birçok hastalığın teşhisinde MR, manyetik rezonans görüntüleme cihazları, MR cihazlarını duymuşsunuzdur, kullanılmaktadır. Bu cihazlar uzay araştırmalarının bir sonucu olarak üretilmiştir. Sonraları sağlık sektöründe de kullanılmaya başlanmıştır. Yani uzay araçlarında astronotların vücut yapıları uzaya çıkmaya uygun mu diye bunları araştırırken daha sonra sağlık sektörüne de girmiş. MR cihazı bu gördüğünüz bir şekilde içine insanlar giriyor ve hastalığın teşhisleri yapılıyor. Uzay araştırmalarının teknolojik gelişmeler sayesinde günlük hayata kazandırdığı araçlardan biri de navigasyon cihazlarıdır. Navigasyon cihazlarını bilmeyen yoktur. Herkesin telefonunda bir navigasyon cihazı vardır. En bilineni Google Map mesela ya da Yandex. Gözlem uyduları aracılığıyla fotoğrafı çekilen yollar ve araziler uydudan gelen GPS sinyalleriyle navigasyon cihazlarına bilgi ulaştırır. Bu sayede gidilecek yön kolaylıkla bulunulur. Mesela bir arabanın içindeki navigasyon cihazı, siz konumu yazıyorsunuz. Size ne yapıyor? İstediğiniz konuma bu navigasyon cihazı götürüyor. Bu da uzay araştırmalarının bize kazandırdığı diğer bir araç. Uzay araştırmalarının fazla ısıdan dolayı, uzay araçlarının fazla ısıdan dolayı zarar görmesini engellemek için teflonlar geliştirilmiştir. Teflonlar ısıya dayanıklı olduğu için ve hiçbir maddeye de yapışmama özelliği sayesinde günlük yaşamda kullanılan pek çok araç gereç de geliştirilmiştir. Mesela teflon tavalar. Evimizde, herkesin evinde bu teflon tavadan vardır. Teflon tava yüksek ısıya dayanıyor. Aynı zamanda buraya ne koyarsanız koyun yapışmıyor. Bundan dolayı büyük kolaylık sağladığı için insanlar bunu yemek kaplarında, tavalarında kullanmaya başladılar. Diğeri de bebeklerin vücut sıcaklığını ölçmek için hassas termometreler üretilmiştir. Bu termometreler uzay araştırmaları sırasında ortaya çıkmış ve ilk olarak NASA tarafından kullanılmıştır.
Bakın bu hassas termometreler hastanelerde görüyorsunuzdur. Alnınıza yaklaştırıyor. Artık zaten çok aşinayız bu hassas termometrelere. Nereye giderseniz gidin, alışveriş merkezi, mağaza, okul, ondan sonra bir devlet dairesi, hastane, hemen ne yapıyorlar? Bunu getiriyorlar size ya kafanızdan ya bileğinizden ateşinizi ölçmeye çalışıyorlar. Bu hassas termometreler uzay araştırmaları sonucu günlük hayatımıza girmiştir. İlk olarak da NASA tarafından kullanılmıştır. Bunun dışında cep telefonları, kurşun geçirmez yelekler, itfaiyecilerin kullandıkları alev almayan kıyafetlerde uzay araştırmalarının günümüz teknolojisine katkılarındandır arkadaşlar. Yani uzay araştırmalarının bizim günlük hayatımıza da çok fazla katkısı olduğunu görüyoruz. Son olarak uzay kirliliği. Uzay kirliliği nedir arkadaşlar? Dünyanın yörüngesinde dönen ve artık bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tamamı uzay enkazı olarak adlandırılır. Bu ne demek? Uydu gönderiyoruz, roket gönderiyoruz, onların yakıt tankları. Ondan sonra işlevi olmayan yukarıda patlamış roketler ya da artık işlevini yitirmiş uyduların birbirine çarpmasıyla oluşan parçalar, onlara çarpan meteorlar sonucu, meteor demeyelim de göktaşları sonucu oluşan enkazlar. Bu enkazın yarattığı kirliliğe de uzay kirliliği denir. Size çok çarpıcı bir resim göstereceğim size. Sputnik 1 biliyorsunuz Rusya'nın gönderdiği ilk uzay sondasıydı. 1957 yılından önce, çünkü 1957 yılında uzay sondası olan Sputnik gönderildi. 1957 yılından önce dünyanın etrafında bir tane çöp yok. Ondan sonra Sputnik 1'den sonra uzay yarışı başlayınca büyük bir hızla Amerika, sonra Avrupa, daha sonra bunun içine Çin ve Çinleri girecek. Diğer ülkeler devamlı uzaya uydu gönderme ya da roket gönderme, uzay mekiği gönderme yarışına giriyorlar. Bu yarışlar sonucunda da dünyanın etrafında işe yaramaz uyduların çöplere, roket tanklarının çöplere, ondan sonra roketlerin işe yaramayan bıraktığı parçaların çöplere, bunlar birikmeye başlıyor ve dünyanın yörüngesine takılıyorlar. Çünkü dünyadan da kopamıyorlar. Dünyanın da bir çekim kuvveti var. Daha sonra 2018 yılına geldiğimiz zaman artık ne olmuş? Neredeyse dünyayı göremeyecek hale gelmişiz. Bu kadar bir çöplük oluşmuş. Uzay kirliliğinin temel sebepleri görevini tamamlamış uyduların, roketlerin yakıt tanklarının ve fırlatma sonrası dağılan roket parçalarının yörüngede kalmasıdır. Yani bu üç malzeme burada uzay kirliliğine neden oluyor arkadaşlar. Uzay enkazı içerisinde çok önemli bu. Saatte 28.000 kilometreden fazla süratle dolanan parçalar var. Bu parçalar uzay istasyonlarına veya insanlı uzay araçlarına çarparsa Hem maddi açıdan hem de insanların hayatı açısından çok kötü sonuçlara neden olabilir. Ondan dolayı uzay kirliliği çok önemli. Bakın şimdi burada görüyorsunuz. Burada bir sürü uzay kirliliğine neden olan parça var. Bu parçalardan bir iki çoğusu metallerden oluşuyor. Bu metaller 28.000 kilometre hızla buradan insanlı bir uzay aracı geçerse, ona çarparsa orayı paramparça eder. İçindeki insanları öldürür. İnsanlar da sıradan insanlar değil, astronotlar çoğusu alanlarında çok iyi bilim insanları ya da uzay istasyonlarına çarparsa dönüşü olmayan hasarlara sebep olabilirler arkadaşlar. Ondan dolayı uzay kirliliğine çözüm bulunması gerekiyor. Bu konuda bir sürü çalışmalar var ama daha bir ciddiye alınmış bir durumda değil. Evet arkadaşlar, birinci ünitemizin sonuna geldik. Birinci ünitemizin birinci bölümünün sonuna geldik daha doğrusu. Uzay teknolojilerini öğrendik, uzay kirliliğini öğrendik. Günümüze sağladığı faydaları, uydularımızın neler olduğunu, ondan sonra roketlerin neler olduğunu öğrendik. Artık birinci bölümü tamamıyla yaptık. Bundan sonra alıştırma vakti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.